Peki hadi başlayalım artık. Değerli Gezgin'le sohbet edelim birazcık. Kendisi nerelere gezmiş, ne yapmış? İlk soru kolay. Hepinizin tahmin ettiği bir şeyi soracağım. Siz zaman kazanın diye Twitter'dan sorularınızı gönderin diye. Hocam isminizi önce öğrenelim.
Hocam.
Sonra detayları zaten alacağız efendim.
İsmim Fatih Bey.
Peki Sayın Gezgin'in ismini öğrenelim.
Evet Fatih Bey. Evet.
Buyurun.
Umut Gezgin.
Umut.
Gezgin.
Umut Gezgin.
Evet doğrudur.
Gerçek adınız ne?
Uf, gerçek adım bu. Evet mahlasım değil yani.
Gerçek adınız Umut Gezgin. Umut Gezgin.
Evet Umut Gezgin.
Bizim de burada bir çalışanımız vardı, ona kahkaha attı bizi.
Öyle mi?
Evet efendim.
Aynısı mı? Gezgin mi?
Umut Bezgin diye biri var içeride.
He, anladım.
Ona benziyor, o yüzden Umut Gezgin.
Benzer.
Anladım.
İsimleri adaşız.
Umut Gezgin.
Gezgin.
Peki hocam ilk soruyu soruyorum.
Evet. Buyurun.
Sonra zaten yürürüz. Sohbeti akar gider efendim.
Yürürüz. Yürürüm ben sana.
Peki gezgin nedir ilk soru? Oylama bir taraftan devam ediyor. Bir taraftan sorular gelecek hocam. İlk soru bu. Gezgin nedir efendim?
Fatih Bey. Fatih Bey şimdi ilk başta gezgin nedir'e gelmeden önce gezmek nedir? Onu anlatayım.
Buyurun olur.
Gezmek nedir Fatih Bey?
Tamam.
Hava almak, hoş ve boş vakit geçirme amaçlarıyla bir yere gitmek, seyran etmektir.
Seyran etmek ne demek?
Seyir halinde olmak anlamına gelir.
Anlamına gelir. Peki.
Yolcu anlamında Fatih Bey.
Tamam.
Ne demişler?
Ne demişler?
İki gönül bir olunca samanlık seyran olur.
Oradan geliyor değil mi?
Oradan gelir Fatih Bey.
Anladım efendim.
Evet hoş olur, güzel olur.
Peki.
Samanlıkta çok güzel olur.
Ne güzel olur.
İki gönül.
Anladım. Çok detaya girmeden ilerleyelim.
Evet Fatih Bey. Girmedim Fatih Bey. Mesela az önceki gezmeyi cümle içinde kullanalım, taşlar yerine otursun.
Gezmek tabirini cümle içinde.
Evet gezmek tabiri.
Buyurun.
Delikanlı buralarda fazla gezme. Mesela.
Korkutmak için.
Evet korkutmak için mahallenin gençleri yabancı birini gördüğü anda hemen yolunu kesip hareket yaparlar.
Bravo. Bravo. Şimdi ne oldu? Cümle içinde kullandık. İlkokulda bize öğretilenler neyse onu yapıyoruz daha doğrusu.
Evet onu yapıyoruz Fatih Bey.
Öğrendik şu an.
Öğrendik.
Peki.
Şimdi gezgin nedir?
Gezgin.
Gezgin nedir Fatih Bey? Görmek, tanımak, koklamak, ellemek, dinlemek, dinlenmek ereğiyle.
Ereği mi?
Ereği.
<laughs> Ereği ne?
Ereği isteği.
Erek.
Erek.
Tamam aman.
Erek değil.
Aman hocam.
Erek değil.
Erek.
Evet.
Tamam.
Evet Fatih Bey, dinlenmek ereğiyle geziye çıkan kişi ya da kurumlara.
Ne diyoruz?
Biz ne diyoruz?
Ne diyoruz çocuklar?
Gezgin.
Gezgin diyoruz efendim.
Evet Fatih Bey.
Peki.
Cümle içinde dilerseniz bunu da kullanalım.
Gezgini mi cümle içinde?
Evet, taşlar yerine otursun.
Buyurun.
Babamın gezgini var.
Ya <laughs> saçmalamayın, öyle bir cümle olamaz.
Olur.
Ya o nesneler için kullanılan bir şey.
Yaptım oldu.
Babamın arabası var gibi, evi var.
Belki arabasının adı Gezgin.
Peki tamam. Okey. Sizinle kavga etmek istemiyorum.
Nereden bileceğiz? Nereden? Baş tacısın.
Efendim seviliyorsun.
Kendine iyi bakıyorsun. Şimdi Umut Gezgin beyefendinin adı bu. <laughs> Bir gezgin kendisi. Twitter'da Fatih Yıldırım diye aratırsanız beni bulabilir, sorularınızı gönderebilirsiniz. Sorular gelmeye başladı Gezgin'e.
Evet.
İlk soru hemen bakalım Nevşin Hanım sormuş efendim Twitter'dan.
Evet Fatih Bey.
Diyor ki geziye çıkmadan önce yanımıza neler almalıyız? En son Malatya'da tur yaptık demiş efendim kendisi.
Evet Fatih Bey.
Buyurun.
Ben anlatayım.
Geziye çıkmadan önce yanımıza neler almalıyız?
Evet Fatih Bey, sayıyorum.
Buyurun.
Lavaş.
<laughs> Lavaş.
Yeme eylemi her zaman en öndedir Fatih Bey.
Tamam, lavaş.
Lavaş, çadır.
Yemek sektörü bitmez biliyor musun?
Evet, bitmez, hayatta bitmez. Yemek, çadır.
Tamam, çadır.
Çadırı kendimiz de kurabiliriz ancak almakta fayda var.
Çok ince.
Evet.
Evet efendim, başka?
Ondan sonra Fatih Bey kibrit.
Kibrit.
Evet, bir miktar para.
Para.
Hafif İngilizce, biraz İspanyolca, ucundan da Japonca.
Nasıl yani?
Mesela Fatih Bey İspanyolcadan örnek verelim.
Buyurun, biliyor musunuz İspanyolca?
Birkaç biliyorum Fatih Bey.
Buyurun.
Mesela Atletico Madrid, Real Madrid. Evet, Malaga.
Saçmalamayın.
Bunların hepsi Malaga Fatih Bey.
Malaga ne ya?
O da İspanyolca bir terimdir.
Malaga.
Malaga. Bunların hepsi Malaga.
Hocam bu dile girmez. Bu dil değil.
Evet, dile girer. Dile girer.
Hayır. Ya saçmalamayın.
Dile ne?
İspanyolca böyle bir şey değil.
Böyle, nasıl böyle bir şey değil ya? Böyle bir şey hocam.
Hocam ya takım adı saydınız canım bu.
Bak. <laughs> Ne takımı?
Ne bu? Takım adı bunlar.
Hayır, takım makım değil Fatih Bey.
Malaga.
İspanyolca bilmemiz gereken İspanyolca terimler. Yani bu kadarını bilsek yolda kalmayız İspanyolcadan.
Anladım.
Bunu demek istiyorum.
Peki bir de şey dediniz, Japonca.
Japonca.
Japonca biliyor musunuz?
Çok fazla bilmeye gerek yok.
Ne kadar biliyorsunuz?
Bir iki bir şey. Mesela Mataramasuko.
Ya of be.
Evet, evet mesela bunu bildik, yolda kalmayız.
Mataramasuko.
Evet, yani evet.
Başka var mı Japonca bildiğiniz bir şey?
Yok.
Vardır ya. Bir tane daha.
Yok, yok. Yok.
Valla.
Orama.
Orama?
Orama.
Oramasuko. O mu?
Oramasuko.
Oylama 5000'i gördü.
Evet.
Devam ediyor bir taraftan.
Mesela İngilizce.
İngilizce.
Tabii İngilizce önemli Fatih Bey. Mesela ne kullanabiliriz İngilizce'de?
Buyurun.
Where are you from?
O burada çıta atlamışsınız.
Evet, bak burada konuya hakimiz, İngilizce biliyoruz.
Bravo. Where are you from?
Evet, biliyoruz. Evet.
Bir gezgin dil, iyi dil bilmeli değil mi?
Kesinlikle Fatih Bey. Dili iyi olmalı gezgin.
Mesela bir yapalım canlı yayında.
Dil lazım olabilir.
Canlı yayında bir yapalım.
Ne yapalım?
Hi.
Hi.
How are you?
Fine thanks and you.
Bravo. How old are you?
Yaşım 25.
Oğlum da. Tabii yani İngilizce duyup Türkçe cevap vermek de başka bir cesaret örneği.
Evet. Evet. Evet Fatih. Bir de bağırarak. Bağırarak.
Bağırmadan lütfen.
Malzemeleri sayalım ama.
Buyurun, evet.
Malzemeleri sayalım, devam edelim.
Yani geziye çıkmadan yanımıza alınacak şeyler.
Evet.
Buyurun.
Ondan sonra uyku tulumu peyniri.
Uyku tulumu peyniri.
Peyniri. Çok iyi olur Fatih Bey.
Tamam.
Dinlendireceksin onu birazcık.
Tamam.
Kafa lambası.
Kafa lambası.
Pusula.
Pusula.
Islak mendil.
Islak mendil.
İp, kuşak.
İp.
Kuşak.
Siz dağlara mağlara giderken yanınıza ipiniz...
İpimle kuşağımı alırım. Çünkü neden?
Neden ipinizle kuşağınızı alıyorsunuz?
Çünkü bir yere tırmanırken ip lazım olur. Kuşakla kendine birini bağlarsın, ipi de taşa atarsın.
Bravo. <laughs> Harikasınız.
Evet Fatih Bey, ondan sonra ne lazım başka?
Peki başka ne alacağız?
Küçük küçük taşlar ve yaprak.
Küçük taşlar ve yaprak.
Kafan da canlandır. Evet.
Neden?
Silmek için.
Tamam. Hocam tamam.
Yemek yemeden önce masanın üzerini silersin ya, taşla silersin.
Tamam hocam. Ha, yemek yemeden önce.
He, taşla silersin masanın üzerini.
Evet.
Yaprakla da tozunu mozunu alırsın.
Tamam peki. Harika bir adamsınız.
Eyvallah. Baş tacısın.
Umut seviliyorsun. Kendine iyi bakıyorsun.
Eyvallah.
Umut Gezgin. Kendisi bir gezgin, dünyayı geziyor. Her yeri geziyor. Turlar, kafileler, bir şeyler bir şeyler de yapıyor aynı zamanda. Twitter'dan sorular akmaya başladı hocam.
Akıtın.
Akıyor maşallah. Yanımıza kaç lira almalıyız demiş dünya turu için, bir gezi için demiş. Yanımıza ne almamız lazım diyor. Kaç?
50-60 lira yeter.
Niye o kadar az?
Hep otostop yapacağız.
Öyle mi?
Evet. Hep parmak havada.
Peki. Peki. Ne demiş? Helal olsun anlamında seni gezginler yesin <laughs> derler. O öyle değil, gezdirenler anlamında.
He.
Değil mi, öyle değil miydi?
Onu biliyorum, o şey değil miydi?
Tamam yok, ona şey yapmayalım.
Ha, söyleyemiyorum.
Yok.
Canlı yayında olmuyor mu?
Çok gezen mi okuyan mı sorusuna gezen kütüphane ile son verebilir miyiz demiş. Şahane <laughs> şahane bir şey yazmış.
Verebiliriz. Verebiliriz. Bravo. Sanal kütüphane.
Burcu Hanım yazmış. Sana gezen kütüphane.
Gezici. Gezici.
Peki yakın ne demiş? Bugüne kadar nerelere gittiniz diye bir soru gelmiş. Umut Bey sormuş. Bak adaşını sormuş efendim.
O da mı umut? Ne kadar çok umut var etrafta.
Bugüne kadar nerelere gittiniz diyor.
Sayalım Fatih Bey.
Buyurun.
Dünyanın dört bir yanını gezdim desem yeridir.
Bravo.
Yeridir Fatih Bey. Sayıyorum.
Buyurun.
Monaco.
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 Hocam ben de Monaco diyorum.
Ha, Monaco. Orası çok önemli.
Tamam Monaco.
Göteborg.
Ya öf.
Evet.
Tamam peki Göteborg.
Göteborg. Gelsenkirchen.
Gerçekten.
Taksim.
Taksim mi?
Taksim.
Taksim.
Taksim. Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro.
Evet Fatih Bey.
Hmm.
Angel Şelalesi.
Angel Şelalesi mi? O ne ya?
Evet Fatih Bey. Onun bir şarkısı vardır bilirsiniz.
Angel.
Evet. Biliyor musunuz?
Angel Şelalesi'nin şarkısı yok.
Var Fatih Bey.
Söyleyin bakayım.
Meksika'da Angel Şelalesi şarkısını da biz yaptık.
Söyleyin.
Angel bildiğin ne varsa Angel. Gözüm yok para puluda.
Saçmalamayın.
Hiç saçmalamıyorum.
Efendim oylamada 8.000'i gördük. Oylama devam ediyor bir taraftan. İlginize alakanıza da çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Maşallah tahminimizden daha fazla soru geldi bugün Twitter üzerinden. Devam ediyorum hocam.
Evet Fatih Bey.
Yakın tarihte tur neye?
Ben devam ediyorum ha. Ben daha gittiğimiz yerleri daha saymadık.
Daha var mı?
Tam olarak saymadık. Saydık da bir sürü. Daha var, eksik kaldı.
Öyle mi? Tamam buyurun sayın. En son nereydi?
Eksik kalanları tamamlayayım.
Neresiydi? Monaco, Göteborg.
En son Monaco değildi. Monaco ilk başta. Monaco, Göteborg, Gelsenkirchen, Taksim, Rio de Janeiro, Angel.
Tamam. Angel.
Ondan sonra başka ne vardı?
Ne var?
Bilmiyorum. Başka yoktu. Ben devam edeceğim şimdi. Demin saydıklarımız o kadardı sanıyorum.
Bu kadarcık.
O kadar sanıyorum.
Tamam.
Ondan sonra Fatih Bey, Werder Bremen, Bayern Münih, Galatasaray.
Werder Bremen, Bayern Münih, Galatasaray.
Evet Fatih Bey, bu da dördüncü torba Şampiyonlar Ligi.
<laughs> Ya bakın bu saydıklarınız evet bir şehir fakat böyle olmaz. Yani siz takım ismi sayıyorsunuz. Belki de gitmediniz yani.
Hayır Fatih Bey. Kimin takımı bunlar?
Ne bileyim ben.
Ya işte önemli olan o.
Galatasaray'da mı gittiniz?
Evet, Galatasaray'da gittim.
Tamam. <laughs> Şampiyonlar Ligi son torbayı bir daha sayın.
Dördüncü torba Fatih Bey.
Dördüncü bir sayın.
Werder Bremen, Bayern Münih, Galatasaray.
Tamam. <laughs> Tamam.
Evet.
Galatasaray.
Evet.
Devam ediyorum.
Buyurun.
Yakın tarihte tur planınız var mı? Yanınıza birini alacak mısınız? Beni götürün lütfen demiş efendim.
Evet, götürürüm. Olur yani.
Var mı tur?
Var Fatih Bey.
Neresi?
Anlatayım mı turumuzu?
Neresi? Ha, bir tur planı var.
Turumuz Fatih Bey 10. Evet, bir planımız var. 14 Şubat'ta Fatih Bey Sevgililer Günü özel turumuz var.
Aa, süper.
Evet Fatih Bey. Süper. Katılmak isteyenler 150 TL kişi başı gezi ve ören yerleri biletleri dahil içinde.
Süpermiş.
Süper. Bilet turlarımıza, bu turlarımıza Fatih Bey direkt olarak katılabilirler.
Süper.
Planı anlatayım mı? Neler olacak?
Nasıl olacak?
Mesela hep anlatırlar ya tur planı.
Tamam.
Ben de anlatayım.
Buyurun.
Sözlü olarak.
Buyurun.
Sabah Fatih Bey 05.30'da Rami iskelesinden otobüsler kalkacak.
<laughs> Rami iskelesinden.
Evet, Rami iskelesinden otobüsler kalkacak.
Tamam.
Daha sonra Fatih Bey yaklaşık bir saat sonra Bostancı'dan ikinci kafilenin ekibe katılmasıyla yolculuğumuza start vereceğiz.
Çok iyi. Başladık.
Evet Fatih Bey.
Evet.
Ondan sonra Fatih 4 saat sonra Afyon'da Sucuk Festivali'ni teğet geçerek yolumuza devam edeceğiz.
4 saat sonra. Katılmıyoruz yani.
Katılmıyoruz.
Tamam.
Çünkü bir duruşumuz var.
<laughs> Bozmayalım.
Bozmayalım Fatih Bey.
Tamam.
Teğet geçiyoruz. Ondan sonra Fatih Bey İzmir'de bizi bekleyen gemilere el sallayıp martılara simit attıktan sonra inmiyoruz Fatih Bey.
Yine arabadan inmiyor muyuz?
Yine inmiyoruz.
Tamam.
Sonra Fatih Bey yolumuza devam ediyoruz.
Tamam. Hala arabada mıyız bu arada?
Farkındaysanız hala otobüsteyiz.
Evet.
Hala.
<laughs> Hala otobüsteyiz.
Sizi hiç yormuyoruz.
Evet, evet.
Yormuyoruz yani. Daha sonra Fatih Bey Antalya Kurşunlu Şelalesi'nin altından otobüsle geçip hala inmiyoruz.
Hala inmiyoruz.
Otobüsle geçip Adana'ya doğru yola çıkıyoruz.
Nereye?
Adana'ya.
Ne?
Evet, Adana'da Şırdan Festivali'nde.
Şırdan Festivali.
Evet, Adana Şırdan Festivali falan. Ama orada kalmayıp rotamızı Dadaşlar memleketi olan Erzurum'a çeviriyoruz Fatih Bey.
Nereye? Erzurum'a. Çok iyi, orada artık otobüsten ineriz.
Evet. Ondan sonra Fatih Bey
<laughs> Ne oldu?
<laughs> devam ediyor.
Hala otobüste miyiz bu arada?
Hala otobüsteyiz. Erzurum'a geldik Fatih Bey. Yolda Erzurum'un soğuk olduğu konusunda kafileye katılan ekibi ikna edip yazın geliriz de muhabbeti getiriyoruz. Ve İstanbul'a geri dönüş yapıyoruz.
Peki teşekkür ederiz. Çok kıymetli Alem FM dinleyenleri, radyosunu yeni açanlar için bir hatırlatma olsun bu, özür dilerim. Radyosunu yeni açanları bilgilendirme, öncekilere hatırlatma olsun. Gezgin karşımızda, dünyayı gezen bir adam bir sürü yer görmüş filan. Bugün de bizimle beraber sorularımızı cevaplandırıyor. Sizin gönderdiğiniz soruları cevaplandırıyor daha doğrusu. Gezginin gördüğü en ilginç yer neresi diye soran var. Serdar İnci sormuş mesela. Gördüğünüz en ilginç yer neresi hocam?
Gördüğüm en ilginç yer Fatih Bey neresi biliyor musunuz?
Neresi?
Kendi memleketimizde.
Öyle mi?
Evet, Nevşehir'de.
Nevşehir.
Evet.
Peri bacaları mı?
Evet Fatih Bey.
Eyvallah efendim.
İnanılmaz bir şey.
Güzeldir.
Şeklini biliyor musunuz? Yan yana dizilirler.
Tamam.
Balonlar uçar.
Tamam.
O ifade var ya.
Evet.
Hani balonlar yuvarlak.
Yuvarlak.
Şeyler dik, dikit, sarkıt şeklinde peri bacaları.
Şarkı şeklinde evet. Evet efendim. Ben de çok severim. Gittim gün. Çok güzeldi çünkü.
İnanılmaz güzel. Daha evet.
Otostop sırasında duran her araca binebilir miyiz? Otostop konusunda taktik verebilir mi diyor.
Onu vermişti. Bir ara konuk almıştınız. Bir uzman vardı hatırlıyorum.
Siz nerede? Dinliyor musunuz bizi?
Evet, kaçırmam. Her akşam takipteyim.
Seviliyorsun.
Baş tacısın.
<laughs> Tamam peki.
Geçtiğimiz programları SoundCloud.
SoundCloud'dan Alemfm.com podcast bölümünden dinleyebilirsiniz. Otostopçu almıştık buraya değil mi? Onunla konuşmuştuk. Çok iyi. Peki gitmek isteyip de gidemediği bir yer var mı acaba demiş.
Var Fatih Bey.
Neresi?
İçimde uhdedir bu.
Gitmek isteyip gidemediğiniz bir yer. Allah Allah, kaldı mı?
Gidemediğim bir yer. Kaldı.
Neresi?
Beylikdüzü.
<laughs> Neden?
Çok trafik var, çekemem vallahi.
<laughs> Peki Sayın Gezgin gezerken karşılaştığı en garip olayı anlatabilir mi? Hocamıza selamlar. Fatma Tekin Twitter'dan sormuş.
Fatma Tekin'e selam.
Diyor ki gezerken karşılaştığı en garip olay.
Fatih Bey anlatayım.
Buyurun.
Şimdi Fatih Bey bir gün Afrika'ya turumuz vardı. Ondan sonra yaklaşık bir hafta kalacaktık turda Fatih kafileyle beraber.
Evet.
Ekip 14 kişiden oluşuyor.
Tamam.
Neyse gittik falan, yemeğimizi yedik, akşam oldu, çayımızı içtik, çorbamızı içtik.
Tamam.
Akşam dedik ki ne yapalım ne edelim. Dediler ki tura çıkalım hep beraber.
Tura.
Tura, Serengeti'deyiz o zamanlar.
Tamam.
Dedim ki ya bu saat...
Devam. O triplerini yerim ben senin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Baş tacısın.
Buyurun. Bu seviliyorsun.
Ondan sonra seviliyorum. Ondan sonra Fatih Bey dedi ki bu saatte safari olmaz. Olur olmaz olur olmaz, çıktık safariye çıktık Fatih Bey. 14 kişi kendimizi karanlığa vurduk.
Tamam.
Bir anda Fatih Bey...
Bir dakika şimdi hikayeyi baştan bir özetleyeyim ben.
Evet.
Afrika'ya gidiyorsunuz.
Evet.
14 kişi gece tura çıkacaksınız.
Evet. Evet.
Serengeti'de.
Ama kendi isteğimizle. Evet, yani başımızda uzman ekipler yok.
Kendi isteğinizle. Tamam.
Evet Fatih Bey.
Yanınıza korunmak için bir şey alıyor musunuz? Kendinizi korumak için.
Aldım, ben aldım.
Ne aldınız?
Ben aldım. Elektroşok aleti var üzerimde.
Tamam peki.
Ama ekip almamış. Tahta çubuk almış bir tane.
Anla olur mu canım?
Saçma sapan.
Evet.
Ondan fil çıkacak karşı fil ne yapacak o sopayı?
Yani.
Hiç.
Devam.
Ondan sonra Fatih Bey bir anda gezerken biz safari yapıyoruz.
Tamam.
6 tane kaplan karşımıza çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapmıyorum, inanın bana.
14 kişinin karşısına.
6 tane kaplan.
Çok iyi. Ya çok iyi derken hikaye çok iyi gidiyor.
Ne yaptık? Hikaye çok iyi, acayip iyi.
Evet.
Ondan sonra 6 kaplan Fatih Bey kafileyi yedi.
6 tane kaplan.
Ha, kafileyi yedi Fatih Bey. Ben tabii o sıra ne yaptım, heyecanlandım.
Şaka yapıyorsun.
Elimde bulunan bir şok aleti var, elektroşok aleti.
Tamam.
Onu korkudan kendime bastım. Kendime bastım, şok oldum ve bayıldım.
Zaten elektroşok aletinin amacı o değil mi?
Amacı da o zaten. Kaplana basacağıma kendime bastım.
Bir dakika biz... <laughs> Hocam.
Tabii Fatih Bey ne oldu? Ben şimdi şoku yediğim için Fatih Bey bayıldım. Kaplan da geldi, murdar oldum, yiyemedi beni.
Var ya, verilmiş sadakanız varmış.
Evet Fatih Bey, ondan sonra ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu?
Ben şok oldum tabii, bayıldım gittim.
Tamam.
Gözümü bir açtım, sabah olmuş.
Tamam.
Neredeyim biliyor musun?
Nerede uyandınız?
Yozgat Devlet Hastanesi'nde.
Ya hadi canım, Afrika nerede?
Ya yemin ediyorum Fatih'ciğim, bak yemin ediyorum baş tacısın, sana yalan söylemem. Nasıl oldu, nasıl bitti, seviliyorum.
Seviliyorsun.
Nasıl oldu, nasıl bitti, hala kimse anlatmıyor bir de bana bunu.
Bir dakika şimdi Afrika... <laughs> Afrika'da
Evet ya, 756 sefer sayılı uçakla getirmişler beni Yozgat Devlet Hastanesi'ne. Ama kim buldu, nasıl getirdi, niye getirdi, orası hala bir sır.
muallak, şehir efsanesi.
Muallak. Eğer Müge bizi dinliyorsa bu olayı çözer.
Hangi Müge?
Müge, anladın mı?
Anladım. Hocam vakit yok.
Fatih Bey.
Vakit yok, kusura bakmayın ama burada ne oldu?
Fatih Bey, bir şey söylemek istiyorum.
Ne oldu? Buyurun.
Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapacağız?
Şöyle bir şey yapalım.
Ne yapacağız?
Şöyle bir şey yapalım.
Hediye mi?
Radyomuzu şu anda arayan.
Alem FM'i şu anda arayan. Doğru mu?
Doğrudur.
Radyomuzu arayan dinleyicilerimize, 5 dinleyiciye hediye vereceğiz.
Evet. Hediye.
449 33 02 oylamada 11 bini gördük. Fatih Yıldırım uygulamasında oylamaya hala katılabilirsiniz. Sürpriz bir hediye kazanabilirsiniz. Buyurun hocam.
Hediye Fatih Bey.
Nedir?
5 kişiye.
Ne veriyoruz?
Gezelim görelim CD seti.
Süper.
Süper. 3 kişiye.
Ne veriyoruz?
Gezdim göremedim CD seti.
Neden, karıncalı mı?
Evet Fatih Bey, tam göremeyenler için.
Gezdim göremedim seti.
Evet, bir kişiye de Fatih Bey.
Radyomuzu arayan son bir kişiye ne veriyoruz?
Analı kızlı gezelim çorbası.
Bu hediyeler gerçek mi?
Gerçek.
Ulusal mı?
Ulusal.
Peki oylama devam <laughs> ediyor bir taraftan, uçtu. Güzel, iyi gidiyor. Oylamaya katılabilirsiniz hala ve hala.
Fatih Bey, ben bu gezme işini çok uzun zamandır yapıyorum.
Ne oldu?
16 yaşımdan beri Fatih Bey, sırtımda çanta, kendimi yollara vurdum.
Yollara revan oluyorum. Oradan oraya, o Güney Afrika'dan Kuzey Kutbu'na, Kuzey Kutbu'ndan.
Bir kısadan isim var.
Bravo, çok iyi.
Seviliyorsun.
Baş tacısın.
Baş tacıyım.
Anlatayım.
Bir fıkra var. Kısadan hisse var. Fıkra değil.
Evet.
Bu kısadan hisseden herkes üzerine düşen vazifeyi alsın.
Evet Fatih Bey.
Buyur hocam.
Fatih Bey, Temel bir grup arkadaşıyla yolda yürüyormuş. Temel birden az ileride yerde bir muz kabuğunu fark ediyor. Hemen arkadaşlarını uyarıyor tabii haliyle. Dikkat edin uşaklar. Birazdan düşeceğiz. Uy dolanayım sana.
Bu arada Gezgin'in kitapları var. Ortalama kaç kitap yazdınız?
Evet Fatih. 10 civarında.
10 civarında kitapları var.
Evet.
<laughs> Oylama uçtu şu an. Güzel, süper, harika.
Başarılı.
Hocam 10 küsür kitabınız var. Alalım isimlerini, sonra sizi uğurlayalım artık.
Evet Fatih Bey. İlk kitabımız Fatih Bey.
Nedir?
Gezgin.
İlk kitabımız Gezgin.
İkinci kitabımız. Çayır çimen geze geze o o o.
Güzel, çay içmen geze geze o.
Üçüncü kitabımız Fatih Bey.
Nedir?
Gezdim gördüm arpacık.
<laughs> O gez göz arpacık.
Tamam, ben onu değiştirerek kitap haline getirdim.
Tamam. Tamam.
Dördüncü kitabımız Fatih Bey.
Nedir?
Gezdirmem sana kendimi.
Oo, duygusal bir kitap.
Acayip.
92 sayfa, doğru mu? Okudum çünkü.
Doğrudur Fatih Bey. Evet, son iki sayfası şiir.
Evet. O arka taraftan bir şiir okusanız bize o kitaptan. Bir bölüm. Çok kısa bir bölüm.
Tabii Fatih Bey, okurum.
Buyurun hocam. Buyurun.
Gezdirmem sana kendimi. Dağları aşar giderim. Beddua etmem, üzülme. Basar giderim.
Çok vurucu. Değil mi hocam? Size mi ait bu?
Vurucu eserleri çok severim. Bu tamamen bana ait.
Tamamen yani bir kısmı da değil.
Yok, hiçbir kısmı değil. Tamamen bana ait.
Peki.
Evet.
Kaçıncı kitap?
Beşinci kitabımız Fatih Bey.
Buyurun. <laughs> Hocam hadi ama.
Beşinci kitabımız Fatih Bey.
Buyurun.
Gezgini serbest bırak, dönerse gelmiştir.
Dönerse çok iyi.
Evet.
Devam.
Altıncı kitabımız Fatih Bey.
Nedir?
Gezginim, hovardayım, 24 ayardayım.
Güzel.
Evet Fatih Bey. Yedinci kitabımız.
Nedir?
Avrupa'da bu yok biliyor musun?
Nasıl yani?
Derler ya hep. Türkiye'de he, görürler.
Ha evet, siz Avrupa görmüş bir insan olarak
Ben Avrupa görmüş bir insanım. Avrupa'ya yaşam tarzım var. Ona göre yaşıyorum, ona göre yiyorum, ona göre giyiniyorum.
bu
Avrupa'da bu yok.
böyle bir ifade var. Bir şey oluyor mesela ülkemizde.
Var.
Avrupa'da bu yok biliyor musun?
Evet, evet Fatih Bey.
Ha, onu de anlattınız.
Onu anlatmaya çalıştım.
Çok iyi, buyurun.
Ondan sonra Fatih Bey 8. kitabımız.
Buyurun.
Gezelim dedin de mazot mu yok dedik.
İğrençsiniz.
Sağ olun Fatih Bey.
<laughs> Buyurun.
16 yaşında lisede yazmıştım.
Buyurun.
Evet Fatih Bey, altımızda cavcaklı arabalar.
Evet.
Ondan sonra Fatih Bey 9. kitabımız.
Buyurun.
Gezginin Günlüğü.
Ezginin Günlüğü.
Yok, sen yanlış biliyorsun.
Ne bu?
Gezginin Günlüğü aç parantez.
Ne bu?
Body parmak. Kitap.
Gezginin Günlüğü.
Evet kitap.
Gezginin Günlüğü'nden bir şarkı şey yapar mısınız bize?
Evet.
Buyurun.
Tabii Fatih Bey.
Buyurun.
Şarkı şeklinde mi, şiir mi?
<laughs> Şiir, şiir.
Şiir. Geçtim düşler sokağından.
Tamam, yeterli. O kadar yeterli.
Yeter mi?
Harika. Son kitap mı?
Evet.
Buyurun hocam.
Artık Fatih Bey son kitabımız. Son kitabımız Fatih Bey.
Buyurun hocam.
Evet Fatih Bey.
Hadi buyurun.
Son kitabımız. Sevgilim. Yeşil ruhum benim.
Umut Bezgin! Harikasın oğlum.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my
Canımız, ciğerimiz, her şeyimiz. Alem FM Prodüksiyon Müdürü Umut Bezgin 13.400 oy aldı. %98. Teşekkür ederiz oy kullanan tüm dinleyicilere.
all night long. A little bit of Jessica.
Umut Bezgin'i sosyal medyada şöyle bulabilirsiniz.